Fırat Nehri'nin koludur burası. Kerbela'ya, o savaşın olduğu yere yakındır aslında. Çok yakın. Ama Yezid'in ordusu, Allah onlara lanet eylesin.
Lanet olsun.
Yezid babasından biliyor susuz bırakmayı. Muaviye ile İmam Hüseyin'in, İmam Ali'nin savaşında Sıffın'ın orada bir tane gene böyle bir şey vardı. Muaviye'nin ordusu önceden oraya gidiyor. Gene Fırat Nehri değil mi? Geliyor oraya. Orada Muaviye ordusunu gönderiyor. Diyor gidin. Nehrin önünü kesin. Ali'nin ordusu geldiğinde susuz kalsınlar. Bunların susuz bırakmak gibi bir özelliği var canlar. Diyor ki susuz kalsınlar, onlarla savaşmak kolay olsun. Onları hileyle yenelim. Sonra İmam Ali'nin ordusu geliyor. İmam Ali'nin ordu komutanı ani bir hamleyle o nehrin kenarını ele geçiriyor canlar. İşte Muaviye ve Ali, Hüseyin ve Yezid. Bu bir ekoldür. Bu bir örnektir. İmam Ali'nin askerleri oraya ele geçiriyor. Geliyorlar diyorlar ya Ali, suyun kontrolü bizim elimizde. Artık onlara suyu vermeyelim. Onların bize yaptığının aynısını biz de onlara yapalım. İmam Ali ne diyor biliyor musunuz? Açın. Açın gelsinler su içsin. O suyu onlara haram edene İmam Ali emir veriyor. Diyor bir koridor oluştu. Koridor oluşturup Muaviye'nin askerleri gelsin o koridordan sularını içsinler gitsinler. Oraya ele geçirmeme ve ne onlara verelim ne de onları sudan mahrum edelim. Allah'ın suyunu kimseden mahrum edemeyiz. Ya Ali diyor ama onlar bize bunu yaptı. Ama onlar bize böyle davrandı. Ali diyor ki eğer biz de onlar gibi davranırsak onlardan ne farkımız kalır? İmam Ali Peygamber Efendimiz bir gün mescitte oturuyor sahabeleriyle, dostlarıyla beraber. O anda Peygamberimiz buyuruyor diyor ki hele bir söyle bakalım biri sana kötülük yapsa sen ona ne yaparsın? Diyor ben de ona kötülük yaparım ya Resulallah. Öbürüne soruyor sana bir kötülük yaparsa ne yaparsın? Diyor iyilik yaparım. Yine kötülük yapsa ne yaparsın? İyilik yaparım. Yine kötülük yaparsa diyor Allah'ın hakkı üçtür. Üçüncüde artık ben de ona kötülük yaparım. Diğerine soruyor bir 10 kere, 10. da diyor ya Resulallah daha yeter bu kadar iyiliğime karşılık bu adam hala ısrarla kötülük yapıyorsa ben de artık ona kötülük yapmaya başlarım. Hak ettiğini hak ettiği gibi davranırım diye. Sonra diyor ki Peygamberimiz şimdi kapıdan birisi gelecek. Allah onu sever, o Allah'ı sever. Şimdi görün bakalım onun cevabı ne olacak? Geliyor içeriye kim gelse iyi. Şah-ı Merdan Ali el Murteza geliyor.
Diyor ya Ali, birisi sana kötülük yapsa ne yaparsın? Diyor iyilik yaparım ya Resulallah. Sana kötülük yapsa gene yapsa ne yaparsın? Gene iyilik yaparım ya Resulallah. Gene kötülük yapsa ne yaparsın? Bu böyle bir 10 kere soruyor Resulallah. İmam Ali diyor ki ya Resulallah, hiç mübarek ağzınızı yormayın. Sonsuz defada bana kötülük yapsa ben gene iyilik yaparım. Herkes kendine yakışanı yapar. O kendine yakışanı yapmıştır. Ben de kendime yakışanı yaparım. Canlar, Alevi olmak, Alevi duruş sahibi olmak budur. Bu ziyaretimiz Alevi nasıl olunur ziyaretidir aslında. Bakın Fırat'ın önünü kestiler. Hüseyin 72 kişiyle, yavrusuyla, o küçücük yavrularıyla, Rugayyesiyle, Alasgariyle, 6 aylık Alasgari ağlıyor. Artık ağlayamıyor çünkü susuzluktan sesi çıkmıyor. Annesinin döşünde süt kalmamış susuzluktan. Abbas, sadece Abbas. Abbas bazı rivayetlerde birkaç defa geliyor buradan su alıyor. Sonuncusunda artık geldiğinde Şimr, Allah ona lanet eylesin. Allah Yezid'e lanet eylesin.
Allah ona lanet eylesin.
Ömer bin Sa'd'a lanet eylesin.
Allah Allah.
Ubeydullah bin Ziyad'a lanet eylesin.
Lanet eylesin.
Allah Şimr'e lanet eylesin. Allah İmam Hüseyin'i katletmek, onun evlatlarını katletmek için kılıç kuşanan, at eğerini takan, niyet etmişlerin hepsine lanet eylesin. Suyun etrafını kesen ordunun komutasında Şimir vardır. İmam Hüseyin'e su götürülmesine, Hazreti Abbas tarafından götürülmesine engel olmak için. İmam Hüseyin ile Hazreti Abbas beraber geliyorlar aslında. İmam Hüseyin Abbas'ı koruma şeyinde ve bir yerde ordu hileyle bunlara saldırınca Hazreti Abbas'la, çünkü bunlar arka arkaya verince bunlara hiçbiri saldıramıyor. Bakıyorlar çünkü arkada Abbas var, öbür tarafında İmam Hüseyin var. İki taraftan da yaklaşamıyorlar. Bunlara hileyle ayırıyorlar birbirinden. Ayırınca Hazreti Abbas suya yetişiyor ama İmam Hüseyin başka yerde kalıyor. Olay böyle başlıyor aslında. Sonrasında Celal Abbas geliyor işte bu nehirden. Fırat kan ağlıyor. Diyor ki Allah'ın helal kıldığını haram kılmaya çalışanlar benden bir yudum içmesine, Alasgar'ın benden bir yudum içmesine engel oluyorlar. 6 aylık o yavrucak. Onu bile öldürüyorlar. Ağlıyor bebek. İmam Hüseyin almış kucağında böyle ellerinin arasında. Sizin derdiniz benimle diyor, benimle. Şu küçücük yavrucağa en azından bir yudum su verin. Şu küçücük yavrucağa bir yudum su verin. Ömer yanındakine sesleniyor, diyor ey Hermele.
Şu bebek ağlıyormuş, susturmak ister misin? Su vermek ister misin onu? Alay ediyorlar. Allah onlara lanet eylesin. Sed hazara lanet eylesin.
Lanet olsun.
Hermele'nin üç başlıklı oku var. Öyle bir şekilde oku atıyor ki o üç başlıklı ok işte Fırat Nehri canlar. Allah bizleri İmam Hüseyin'in darından, didarından, 12 imamların katarından ayırmasın. Allah bizleri onların aşkından, onların sevgisinden ayırmasın. Ne bir an ayırmasın. Peygamberlerin duasıdır canlar.
Allah Allah.
Bizleri bir an kendi başımıza bırakma diyor peygamberler. Ve bir duası da sonumuzu hayır eyle diyor.
Allah Allah.
Sonumuzun hayır olması çok önemlidir. Her zaman o köprünün üzerinde, hak yolu üzerinde sabit kalabilmek gerekir. Çok önemlidir. Şimdi 17 defa yalın ayak hacca gitmiş adamdır. Ali'nin safında komutanlık bile yapmış. Ali'yi görmüş. Dün bir sohbetimiz oldu Haydar dedemle de burada. Bak burada yaşayanların ne kadar manevi iç dünyasının güçlü olması gerekiyor değil mi? Ama o insanlardan bazıları Ali'yi gördüler, yanında bulundular. Şimdi İmam Hüseyin'in o mübarek başını kesendir. Dedim senden de bunun.
Çok güzel konuştunuz. Ağzınıza dilinize sağlık. Ben de şöyle söyleyeyim. Dün söylediğim gibi öncelikle Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'ın selat ve selamı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin ve onun tertemiz ehli beyti 12 imamlarımızın üzerine olsun. Allah hepinizin dualarını kabul etsin. Buraya kadar geldiniz, niyet ettiniz. Allah niyetlerinizi kabul eylesin. Emeklerinizi zayi götürmesin.
Allah Allah.
Hak Muhammed Ali bizi onların yolunmasın.
Allah Allah.
Özellikle de 12 imamların yüzü suyu hürmetine bizleri doğru yola hidayet eylesin.
Allah Allah.
Sonumuzu hayretsin, bizi elden ayaktan düşürmesin.
Allah Allah.
Ve bizi kendi nefsimizle baş başa bırakmasın.
Allah Allah.
Allahu Teala bizleri ehli beyte komşu etsin, onlarla haşretsin, onların Yolundan, ikrarından, velayetinden bizi mahrum etmesin.
Allah. Allah Allah.
Ve dil benden, nefes imamlarımızdan olsun, velilerimizden olsun.
Allah
Allah dualarımızı kabul etsin inşallah.
Allah Allah. Yüreğine sağlık dedem.
Allah
Sizlere de çok teşekkür ederiz. Bugüne kadar çok zahmetler çektiniz, bizimle uğraştınız. Allah sizin de hizmetlerinizi zayi götürmesin inşallah.
Allah Allah razı olsun. Zahmetimiz yoktur. Bu yoldaki her zahmet bizim için onur şereftir.
Ömer dediği şu Hazreti Ömer diyorlar, o mu?
O değil. Ömer bin Sa'd, Sa'd'ın canlar. Şunu da söyleyeyim. Ömer bin Sa'd, Sa'd bin Ebu Vakkas'ın oğludur. İslam ordusunun komutanlarından birinin oğludur. İmam Hüseyin de küçüklük arkadaşıdır.
Abo.
İmam Hüseyin'i öldürmek için Yezid tarafından tayin ediliyor ve Ömer bin Sa'd şunu söylüyor. Rivayette şöyle geçer. Diyor ki Ömer o Tasua gecesinde o tarafa gitti, bu tarafa gitti. Sabaha kadar düşündü.
Gün yani Muharrem'in 9.
9. gününde. Tasua orada bunu dedi ki ben dedi gitmezsem başkası yapacak. Bu adamlar bana bilen filan yerin valiliğini şey verdiler. Dünyadan birazcık bir şeyler götüreyim en azından.
Rey şeyi
Rey şehrinin, eyvallah dedem. Rey şehrinin ama İmam Hüseyin ona buyurdu sana o Rey şehrinin bir tane buğdayı nasip olmayacak.
buğdayından yiyeceğim diyor. Olmadı.
Olmadı da.